Dileyelim. Şahsiyet'in ikinci sezonu neler söylersiniz? İlk önce hanımlardan başlayalım tabii.
Ee, Şahsiyet'in ilk sezonunu büyük heyecanla izlemiştim ve çok beğendiğim bir iş zaten.
Hı hı.
O yüzden ikinci sezonunu izleyeceğim için çok mutluyum. Onur Sayla bayılıyorum.
Hı.
Bakalım.
İlk sezon iki bin on sekizdi, şimdi iki bin yirmi üçteyiz. Bayağı da aradan bir zaman geçti ama.
Ee, evet, bayağı geçti ve o yüzden çok merak ediyorum. Ben teaser çıktı mı bilmiyorum.
Hı hı.
Teaser falan izlemedim çünkü.
Hı hı.
Ee, hiçbir şey bilmeden izleyeceğim.
Hı hı.
Heyecanlıyım.
Kaan Bey, siz neler söyleyeceksiniz şahsiyet için ilk öncelikle?
Çok katılıyorum. Ben de çok severek izlemiştim ilk sezonunu.
Hı hı.
O kadar olduğunun farkında değilim. Ee, bu akşam bilmiyorum, izle, izlerim herhalde ya. Yarın, yarın, hayır,
<laughs>
Niye söylüyorsun?
yönetmenime bakıyorum. Yarın setim var.
Evet.
Hayır, zaten hep bütün bölümleri heyecanla bekliyorum.
Hı hı.
Evde izleyeceğim hepsini. Ee, keyifli bir gece olmasını ümit ediyoruz.
Setten çıkıp geldiniz galiba.
Aynen.
Hocam da burada ama.
Benim Çeylin kıyafetim.
<laughs> Evet.
Gerçekten. Benim kendi kıyafetim e, eşofman olduğu için bunu giymek zorundayım.
Hı hı. Hocam siz neler söyleyeceksiniz? Hem dizi için olsun hem şahsiyet için olsun.
Çok profesyonel bir ekip, muhteşem olacağını düşünüyorum bir önceki sezon gibi.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten setten apar topar geldik. Yarın da setimiz olduğu için içeriği de çok bekletmek de istemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir an önce geçmeyi istiyoruz.
<laughs> Efendim yargıyı sormak istiyorum. Çok konuşuluyor. Neler söyleyeceksiniz? Dizide neler olacak? Birazcık tiyoları alsak sizden.
Dizide ne olacağını hatırlamamam gerekir gerçekten.
<laughs>
Sürpriz bir şey olacak ama.
Hı hı.
Bu bölüm değil de bir sonraki bölüm sürpriz bir şey olacak.
Sürpriz bir şeyler olacak.
Evet.
Efendim biraz da özel hayat diyeceğiz ama çok az zaman kaldı.
O zaman teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hem düğüne hem çocuğa diyelim ama
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun diyelim.
aslında
Öyle
Ya yavaş yavaş.
Ya, söyleyecek bir şey söyleyecek.
Hakikaten teşekkür ederiz.
Hı hı.
Ee, işle ilgili konuşmuş olmuş olalım bu akşam. Yoksa daha keyifli uzun uzun konuşuruz tabii ki.
Peki, peki.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar çok. O zaman son olarak...
Kolay gelsin.
Peki. İyi akşamlar.
Adam gerçek bir şahsiyet. Hayranıyız.
Biz tarihi merak etmiştik Pınar. <laughs> Tarih belirlendi mi diye soralım burada.
Kolay gelsin.
Tarih belirlendi mi diye soralım.